Yayınıma hoş geldiniz. Evet değerli izleyenler, Rusya Ukrayna cephesinde zorlanıyor. Sınırsız kayıplar yaşıyor. Özellikle Rusya bu kayıplarının evet çerçevesinde Libya'da Hafter'den de yardım istedi. Rusya krizlerde veya fırsat bulduğu bölgelerde çatışma alanlarına yolladığı gayri resmi askeri ordusu Wagner'lerin Libya'da yaptığı insan hakları ihlallerini biliyorsunuz. Özellikle Hafter'le temas kuran Putin, oradaki Wagner'ler yetmemiş gibi Hafter'den de milis istedi. Putin ne yapacağını bilemiyor. Çünkü ordusu karada sistematik ve organize bir şekilde saldıramıyor. Çok büyük lojistik sorunlar yaşıyor. Bu kadar geniş bir coğrafyada, bu kadar yoğun bir askeri nüfusu çeşitli ve farklı cephelerde aynı anda görevlendirip lojistiği sağlayamazsan böyle çuvallarsın. Özellikle Rusların Ukrayna'da kaybettiği o tanklar orta ölçekli bir devletin kara ordusunda bulunacak zırhlardan bile çok. Yani Rusya sağlam ve etkin bir şekilde şu anda istediklerine ulaşamadı. Bu yüzden Ukrayna'da, Kiev'de Rusya dozajı arttırdı. Termobarik ve lojistik kimyasal katıklı veya daha fazla zarar veren, özellikle metal parçacıklı çok yoğun tahribat oluşturan evet bombalar kullandı. Yani artık bombaların anası veya babası diye ürettikleri füzeleri kullanmak üzereler. Bu sebeple Rusya her yeri boşaltıyor. Hatırlayın, Karabağ'daki yüzde altmış, yüzde yetmişlik bir Rus gücünü önce Ermenistan'a, daha sonra Ukrayna'ya taşıdılar. Suriye'deki Esed'den de destek aldılar. Esed aslında başarılı olmayan milislerini ahde vefa ve kendisine yapılan jeste jest olarak yolladı. Şu anda Ukrayna'da belli şehirlerde özellikle Esed çetelerine rastlıyoruz. Ayrıca şu anda Kuzey Suriye'de P K K terör örgütü evet e, üyelerinin şu anda Ukrayna'da sabotaj görevi olarak şehirlere sızan terör eylemleri oluşturmak amaçlı olarak görev yaptıkları söyleniyor. Bu teröristlerin de muhtemel kayıpları yakında Ukrayna ordusunca açıklanır. İşte gördünüz değil mi? Putin kendisine iş düştü mü? Orta Doğu'dan ve birçok ülkeden savaşçılar getiriyor. Hafter'e yalvarıyor, Tokayev'e yalvarıyor. Şimdi bazı okuyucularımızdan, bazı dinleyicilerimizden sorular aldım. Kazak askerler de yakalandı diye. Bakınız, Rusya içerisinde birçok Kazak var.
Bu Kazaklar tabii ki askerlik görevine alınmış veya görev ifa ediyorlar. Orada yaşamışlar. Yani kendilerine bağlı aynı İkinci Dünya Savaşı'nda Berlin'e yürüdükleri Kazaklarla belli bölükler kurmuşlar. Onların şu anda Ukrayna'da kayıp ve esir alınanlarından bunu görmekteyiz. İşte Putin Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ı ve Türkiye'yi eleştirmiyor muydu? Yabancı savaşçıların, Orta Doğu'dan savaşçıların Karabağ'a taşıdığını söylenmiyor muydu? İşte bunlar oluyor. Çeçenler de şu anda Kadirov Putin'den fırça yedikçe evet ev ev dolaşıp gençleri silahlandırıp Ukrayna'ya yolluyor. Bildiğiniz üzere Ruslaşmış Kadirov'un özellikle ülkedeki tüm gençleri toplayarak saçma sapan bahanelere sığınarak oraya Ukrayna'ya yolladığı söyleniyor. Bu resimde solundaki siyah sakallı olan şahsın vurulduğu söyleniyor. Teyit gelmedi ama etkisiz hale getirildiği söyleniyor. Ben Putin'in, evet Putin'in e, manevi oğluyum diyerek kendisine özellikle hem saltanat hem keyif hem de rubleler getirip Rusların bütün zulmünü Çeçenistan halkı üzerinde uygulayan Rus çete üyesi Kadirov'un özellikle kendisinin cephede olmadığını söyleyelim. Kendisi oralara gidemedi. Sadece bir bodrum katta çekim yaptırdı. Sanki savaşa gitmiş gibi görüntüler verdi. Demek istediğimiz husus çok. Rusya ondan da olmak istemiyor. Kadirov çete başının başına bir iş gelirse yerine kim koyacak? O yüzden onu da düşünüyor. Dedik ya, Rusya birkaç ülkeyle Ukrayna'ya savaşıyor. Ayrıca Belarus'a değinelim. Belarus'un da askeri birliklerinin sınırda hareketliliği gözükse de Rusya ile beraber belli birliklerle Ukrayna'ya savaşmaya gittikleri açık. Resmen savaş ilan etmediler. Ama bunun resmi olmaması için bir neden yok. Çünkü Putin öyle istiyor. Lukashenko bildiğiniz gibi bir devlet başkanı değil. Belarus'ta Rusya'nın valisi. Bu durumdan hiç de e, müzdarip değil veya bu durumdan çekinmiyor. Çünkü seçimlerde kazanamıyordu, kazanamazdı, hile yapıldı, halk ayaklanınca Rus kuvvetleriyle bastırdı. Rusların sadece gücü sivillere yeter. Ruslar karada savaşamaz. Ruslar dünyanın karada savaşamayan ender ülkelerinden birisi. Gerçekten bu Rusya'nın gelecekte hem dağılmasını ve gerçekten haritada daha küçük bir alanı teşkil etmesini sağlayacak. Yani Sibirya yolu gözüküyor Rusya'ya. Bir kere Şoygu'nun sözleri aklıma geldi. Şaşırmıştım doğrusu. Şoygu sanki bugünlerimi görmüştü ve size ilginçtir diye bir yorum ve bir haber yapmıştım. Şoygu aynen şu kelimeleri kullandı. Moskova'dan evet Sibirya'ya başkenti taşıyabiliriz. Aman Allah'ım. Şoygu sanki kara ordusunun tamamıyla bir çöp yığını olduğunu, yani hiçbir şekilde mukavemet gösterecek savaşçıların olmadığını sanki biliyor.
Kuvvetli ve dirençli bir NATO saldırısı veya çok daha büyük bir ülkenin saldırısı, örneğin Çin saldırısına karşı korunmak için başkentin Sibirya'da olması gerektiğini, korunaklı bir bölgede olması gerektiğini söylüyordu. Yani çok katmanlı ve çok güçlü bir hava savunma sistemi ve bu savunma sisteminin de füzesinin, envanterinin yani ham maddesinin yoğun olduğunu düşünürseniz Rusya'da, Moskova'da çay içebilirsiniz. Çünkü Rusya'nın her attığı füzeyi karşılayabildiğinizde Rusya nükleere attığında o nükleer size gelmeden Rus topraklarında patlayacaktır. Yani demek istediğim husus şu, çok yoğunlaşmalıyız. Rusya karada çuvalladı. Çok büyük kayıplar yaşadı. Putin de buna çok sinirli. Bölgeden işte demin dedim ya yayının başlığında kuvvetleri çekiyor. Ermenistan'daki yüz ikinci askeri üssü dahil birçok unsurunu Karabağ'dan da çekeceği konuşuluyor. Özellikle Karabağ'dan kuvvetleri çeker mi? Çoğunluğunu çekti. Ermenistan'dan yolladı Ukrayna'ya ama yetmiyor. Asker yetmiyor. Yani alanları kontrol altına alamıyorlar. Bu yüzden Ermenistan'daki üsleri boşaltıp özellikle Karabağ'daki üsleri boşaltıp gidecekler deniyor. Bu çok kuvvetli ihtimal. Hele hele savaş uzarsa kesin gibi bir ihtimal. İşte bundan sonra ne olacak? Bundan sonra Türkiye özellikle bölge ülkeleri el ele verip Azerbaycan ve Gürcistan bu boşluğu dolduracak mı? Gerçekten bu boşluğun dolması gerekiyor. Hele hele Ruslar gidince Turan ordusu dediğimiz Şuşa beyannamesiyle aslında adı tam konmasa da tek ordu dediğimiz Türkiye ve Azerbaycan orduları bölgede istikrarı sağlayacak mı? Avrupa'ya rağmen, Fransa'ya rağmen, Kanada'ya rağmen. Bakalım bunları göreceğiz. Ama şu bir gerçek, yeni konsepte sizlere demiştim aylar öncesinde, eğer biz Hankendi ve Dağlık Karabağ'da geri kalan bölgeleri almamız için tek bir şart var. Bu da Rusya'nın büyük bir savaşa girmesi, Rusya'da bir yönetim değişikliği ihtimalinin olması, olağanüstü olaylara ihtiyacımız var demiştim. Tam da üstüne basmışım. Evet, büyük bir savaş var ve bu savaşta gerçekten iki tarafta büyük kayıplar veriyor. Hele hele Ruslar çok büyük kayıplar veriyor. Özellikle bölgedeki güç otoritesi ve korku dalgalarıyla birçok alana hakim olan Rusların şimdi neler yaşayacağı ve ne yapacakları merak konusu. Özellikle çok gelişemeyip belli bir güç kaybıyla anlaşma imzaladığında prestijini düzeltmek için Orta Asya'da bazı ülkelere saldıracak mı? Tabii ki bu önemli bir etmen. Hazırlıklı ve bilinçli ve tabii ki tedbirli olmalıyız. Mühimmat çok olmalı, hava savunma güçlü olmalı ve Rusları vuracak balistik füzelere sahip olunmalı. Bu gerçekten Türkiye'ye ve Azerbaycan'a büyük bir kuvvet sağlayacak. Pakistan, Azerbaycan, Türkiye üçlüsü çok daha önemli aktörlükler yapmalı bölgede. Çok daha sıkı fıkı ve teknoloji paylaşmalı. İşte güzel gelişmeler belki de Karabağ'dan gelecek. Rusya çekilme eğiliminde. Kuvvetleri yolladı ama tamamıyla çekilebilir. Çünkü artık can derdinde, Ukrayna'dan çıkamıyor. Evet, gelişmeler oldukça sizleri bilgilendireceğim.
Anlık bilgilendireceğim. Karabağ'da ışık gözüktü. Bizde, bize düşen o ışığa doğru yürümek. Hankendi, Ağdere, Hocalı, Hocavent, Laçin şehir merkezi. Bekle bizi, inşallah azat olacaksınız. Evet değerli kardeşlerim, lütfen kanalıma abone olmayı, kanalıma katılmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.